Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız da arkadaşlar. Bir şey istiyor da. Neyse arkadaşlar, bu da olunca hemen gelelim. Arkadaşlar geri geldim de orada Mr. Beast <laughs> eventi gelmiş. Ay, güzel şeyler varmış bu oyunda arkadaşlar. Hakkında pek bir bilgim yok. Sadece şarkı falan biliyorum, o kadar. Hadi bakalım. 5 mücevher mi? Oğlum özel gelsin. <laughs> Ölürdüm bildiğin arkadaşlar. Ölürdüm ya. Arkadaşlar herhalde bu oyunda en iyi şey özelmiş. Öyle biliyorum. Arkadaşlar oyun hakkında çok bir bilgim yok dediğim gibi. Aha. Karakterler var. Efsanevi. Mitik mitik. Bunlar ne? Bunlar mitikmiş. Barbie. Barbie ne? <laughs> Mr. Beast falan var oğlum. Neyse arkadaşlar biz oyuna girelim mi? Hadi oyna dedim arkadaşlar. Aha, karakterimi oynatabiliyorum. Arkadaşlar karakterimi oynatabiliyorum. Ne kadar iyi değil mi? <laughs> Cidden acayip iyi. Büyük bir başarı. <laughs> Aha arkadaşlar bu mu? Bu ne? Map mi? Arkadaşlar oha bu ne? Fall Guys mı? Bu ne? Arkadaşlar Fall Guys videosu. Fall Guys ama mobil. Ne güzel Fall Guys mobil. Ya nereye git? Emoji de atabiliyoruz ya. Daha daha iyi olmuş. Uy. Arkadaşlar. <laughs> Çok komik duruyor ya. Ya oğlum. Şu iten şey bir şey var. Arkadaşlar hak kazandı diye bir şey var. O herhalde win oluyor. Bilmiyorum dediğim gibi oyunu pek. Arkadaşlar biz yenilgiye uğrayacağız gene. Ama ilk oynanıştan pek bir şey olmaz. Ay! <laughs> Ya ayrıl git ya. Ya arkadaşlar ilk oynanıştan <laughs> neyse bir daha. Arkadaşlar karakterim çok yakışıklı değil mi? Acayip yakışıklı. Dünyanın en yakışıklı adamı. Cidden yakışıklıyım ha. Yalan yok. Karakterim yakışıklı. Şapkam çekil, önümden çekil. Çekil. Aha. Burada bir sürü yakışıklı adam var. Ve hepsi bir... <laughs> Abi onu nasıl yapabilirsin ya? Evet cidden onu nasıl yapabilirsin? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, yere git.
Hop. Arkadaşlar şöyle şöyle gideceğiz. İyi, en azından kalabalık değiliz. Ya bak bir tane adam gidiyor. Hop. İlk win benim arkadaşlar. İlk winci benim. Bu adam. Oğlum bunlar da çok arkada. İstanbul Guy bakın nerede. Ne yapıyor arkadaşlar bu adam? Aga be. Aga be arkadaşlar. Aga be. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeni bir şey geldik. Bu ne? Ne arkadaşlar? He. Bu garip bir şey. Lazer adam. Lazer oyunu. GG. İlk lev GG dedi. Bir kişi. Hak kazandı. Oha, 2 saniyede herkes öldü mü? Uy. Uy, tiplere bakın arkadaşlar. Çok yakışıklıyız. <laughs> Arkadaşlar win alırsam takla atarım. Aha. Burası ne? Uzaylı mekan. Burada uzaylılar var herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer bir kişi alabiliyor. Shit. Cidden shit dedik şu anda bir. Küçük bir shit yedik. Maalesef küçük bir shit. Evet. Ya. Aa neyse oradan gittim. Tamam. İstanbul Guy merhaba. Arkadaşlar hadi. Ya oğlum. Arkadaşlar oradan geçebiliriz de. Al beni, al al. Oy ay arkadaşlar ya yaptı. GG'yiz arkadaşlar. Arkadaşlar win alamadık. All the way I just got the kick bro. Evet %100 alamadık. %100 alamadık arkadaşlar. Uç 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 uç. Bas. Arkadaşım. Uzaylı Bey. Uzaylı Bey nerede lan? Ya Allah'ım neredeyim? Gördüğünüz gibi eğlendik arkadaşlar. Ya winner kim? Allah'ım. Nasıl? İki oyun. Alayım bakayım. Kupalar aldık. Ay bu ne? Ana Brawl Pass. Hani para. Mr. Beast parası. Mr. Beast Pound.
Bunlar ne? Bunlar 30 para bir çarkı. Biz çarkını açalım arkadaşlar, hadi biz çarkı. Mr. Beast. Arkadaşlar hadi. Mr. Beast. Ya bu ne oğlum? Penguen ne? Nasıl penguen oğlum? Yani en iyi penguen. 50-20 param kalmış, gördüm oradan. Bir de oynayalım arkadaşlar. Oyna adam sadece oyna. Gez kafanı vur. Hadi arkadaşlar gene geliyoruz buralara. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir gelsin şu map. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar map'imiz geldi. Bu ne abi? Abi şey <laughs> bu ne? Ha, bu ne? Aga. Aga bu ne? Agam, agacım. Agacım basmayın agalar. Agalar, agalar, agalar bakın. Agalar, agolar. Agolar, agolar. Arkadaşlar agolar basıyor ya. Agolar ne yapıyorsunuz? Agolar. Agolar üzgünüz. Agolar merhabalar. Ya orada <laughs> atlayacağım. Shit. %100 kaybettik. Bak beleşçiler gidiyorlar. He ne oluyor? <laughs> En azından o yenildi ya. Ya arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geri geldim karakterimin. <laughs> Ya oğlum. Ya şu. <laughs> O adamlar beleşçiydi arkadaşlar. Maalesef onlar bir beleşçiydi. Onlar ne değil? Oğlum bu ne lan? Garip bir şeye benziyor arkadaşlar, hadi. Yaparız biz bunu. Hocam kaç kişiyiz buradan? Arkadaşlar oyun bu. <laughs> Hop hop. Köpek balığının önüne geçtim. Shit. Bak o. İnşallah düşersin lan en öndeki. Düştü. Mükemmel. Yok düşmemiş mi? Ya oğlum gelemezsin. Koşun. Arkadaşlar. Öldü. GG GG arkadaşlar. Maalesef GG. İyi.
Oğlum karakterinde. Oha! Yeniyor mu? Helal bana. Helal cidden bana arkadaşlar. Bana cidden helal. Hangisiyim lan ben? Neyse. Düt. Bu ne oğlum? Rush hole. Düşme. Düşmeyeceğiz tamam. O agalar toplanmış. Yakışıklı agalar. Ya oğlum diş. Düşür. Hop rush hole. Hop. Bu birazcık zor. Arkadaşlar. Bu birazcık zor. Kabulleniyorum. Bu birazcık zor. Hadi. Aga be. Ne haber? Agalar toplan. <laughs> Arkadaşlar az önce gördünüz mü? 4 kişi yakışıklı agalar toplanmış. Arkadaşlar hadi bakalım. <gasps> Bu ne? Böcekler var. Merhaba böcük beyler. Ne oldu? Hı. Hı. Bunlar çarpmayacağız herhalde. Ay bu ne oğlum? Yok lan. Arkadaşlar böyle bir oyun yok. <laughs> Arkadaşlar yok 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 abi. <laughs> Benim bunlar yer arkadaş bunlar ya. Arkadaşlar bunlar beni yer. <laughs> Arkadaşlar ne güzel olmuş. <laughs> Arkadaşlar combo yaptılar bildiğiniz ya. Combo. Niye combo yapıyorsunuz lan yakışıklı adama? <laughs> Arkadaşlar çok güzel uçmadım mı ama? En iyi uçan bendim bu arada. Uzaya kadar uçtum oğlum bir kere. Uaa. Gene mi bu? Bu tuttu. Oğlum ya. Beyler ben gitmiyorum, siz gidiyorsunuz. Beyler. Bakın. Beni ittirin. Ağzına Ya oğlum çekilin. Tamam.
Hop. Ya atladım. Arkadaşlar bu el GG'yiz çünkü ben bunda iyi değilim. Şöyle hoplaya hoplaya gidemiyor muyum? <laughs> Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Ya oğlum ne bırakıyorsun altından? Tavşan bırakıyor. Sanki çok tatlı.
Nedir bu?
Arkadaşlar yenildim. Ama neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.